Arkadaşlar bu son videomuz. Son beş tane kaldı. O son beş tane de açacağız ve vlog bitiyor arkadaşlar. Göstereyim. Bu çıkmıyor. Galiba çıkmadı, yok. Immobile çıksa çok güzel olur ama çıkmadı. dört tane kaldı. Bak bundan çıkmadı mı? Çıkmadı arkadaşlar. İki tane kaldı. Bunu saymazsak. Yine çıkmadı. Son bir tane kaldı. Yine çıkmadı. Bu son arkadaşlar. Arkadaşlar bitti. Ve hiçbir şey çıkmadı. Ee, dört beş tane çıktı altmış taneden. Hmm, videomuz bu kadardır. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize emanet olun.